Chiang Mai sokaklarında dolaşıyoruz. Şu an sabah saat on ve sokaklarda fazla kişi yok. Akşamlar burası cıvıl cıvıl oluyor. Yürürken şöyle bir sokağa denk geldik. Halal Street, Hilal Town. Her şey helalmiş burada. Bakalım ne var. Müslüman sokağında bir de medrese var. Medreseyi göstereyim. Ee, bayağı büyük bir medrese. Ve herhalde cami de var yanında. Namaz da kılınıyor. Çok güzel bir şirin bir medrese. Chiang Mai'da. Chiang Mai Müslüman Sokağı. Şehrin merkezinde. Eski şehire beş dakika uzaklıkta. Sokakta aşağı doğru bütün bütün restoranlar, e, satıcılar Müslüman. E, gayet süper bir sokak. Şehir merkezine, yani şehrin eski şehrine beş dakika uzaklıkta. Gayet şirin bir yer. Kesinlikle Chiang Mai'ye geldiğinizde bu camiye ve bu sokağa uğrayın. E, satıcılar gayet nazik, e, insanları gayet hoş insanlar. Chiang Mai'da şu ana kadar e, yani çok turistik bir şehir olduğunu görüyoruz. Ve insanların çok çok e, e, rahat, çok e, sevimli olduğunu düşünüyoruz. E, sabahları çok sakin bir yer. Akşamları ise çok kalabalık, çok cıvıl cıvıl. Akşamları şehir bambaşka bir şeye dönüyor yani. Size tavsiyem böyle ülkelere geldiğinizde buranın yemeklerini de biraz keşfedin. Ee, elinizden geldiği kadarıyla. Yemekleri gayet güzel. Bir tane restoran oturduk şu an. Buranın e, en meşhur yemekleri olan Khao Soi'dan e, sipariş verdik. Khao Soi'yi alacağız. Yani tavuklu veya etli, etli çorbaymış. Bakalım nasıl, tadı nasıl. Gayet güzel bir bahçede oturuyoruz. Ağacın dibinde. Harika. Evet, çorbamız geldi. Çorba kokonat sosuyla yapılmış. Soğan var. Ee, herhalde bu bir makarna çeşidi. Tavuk var. Üstüne limonu sıkıyorsunuz. Yeşil limon. Sonra afiyetle yiyorsunuz.
Evet. Şurada da soslar var. Acı soslar. Tayland'ın sosları meşhur. Onlardan katacağız, yiyeceğiz. Chiang Mai şehrinin etrafı surlarla çevrili. Şurada görüyorsunuz. Ee, su ve sur. Dörtgen bir kare içinde. İçinde e, eski şehir var. Biz şu anda oraya yürüme on dakika uzaktayız. Eski şehre gideceğiz. Oradaki surları göstereceğiz. Surları falan. İçeride de bir sürü e, tarihi bina var. Çoğu tapınak. E, bunları da bir, bir kısmını gezeceğiz birlikte. Çok şirin, çok güzel bir şehir. Çok sessiz, sakin. E, sabahlar özellikle. Akşam o kadar sessiz, sakin değil. Çok cıvıl cıvıl tabii. E, insanları çok iyi ve çok güvenli bir şehir. Yani şu an Tayland'da gezdiğimiz üçüncü şehir. E, ve burasını gerçekten tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yer.